Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Daikin Kombi'de hj hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Kombinizin basınç değerinin düşük ya da yüksek olduğunu gösteren hata kodu yüksek ya da düşük olabilir. Kombinizin ideal basınç seviyesi 1.5 bardır, 1.5 bardır. Yüksekse herhangi bir yakın petekten su tahliyesi yapabilirsiniz. Düşükse 1.5 barın oldukça altındaysa doldurma musluğu yardımıyla kombinizin basınç seviyesini 1.5 bara getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.